Merhaba arkadaşlar, hepiniz balkonuma hoş geldiniz. Bugün de beraber baharın gelmesiyle beraber gübre şerbeti yapacağız. Güvercin gübresinden yapacağız arkadaşlar. Önceki videolarımda da söylediğim gibi daha önceden ben bunu yanmış hayvan gübresiyle yapıyordum arkadaşlar. Fakat bir senedir, yani iki bahar yaptım. İlk bahar ve sonbaharda yaptım. Şimdi bu üçüncü kullanışım olacak. Şöyle 1 litrelik bir şişem var arkadaşlar. Görüyorsunuz yarıya kadar gübre koydum. Güvercin gübresi. İçinde farklı şeyler de var arkadaşlar. Bu ilk önce nereden aldın diye çok soru aldım. Ona bir cevap vereyim. Çok arkadaşım nereden temin ettiniz diye sormuş. Arkadaşlar bu toplama. Benim görümcemin eşi sağ olsun bahçe için toplamış, kendi bahçesinde yetiştirdiği sebzeler için. Bana da verdi. Şöyle bunu birazcık daha fazla tutabilirim ama ilk etapta bu kadarlık yeter bence. Çünkü ben bunu 0,5'lik bidona yapıyordum arkadaşlar. 0,5 milimlik mi deniliyor ona? Su şişeleri var ya. Onlara yapıyordum. Bir sıkıntı yaşamadım. Korkuyordum açıkçası. Çünkü çok asidik bir gübre arkadaşlar. Hani ben de şöyle görüyorsunuz ki bitkiler sık sık olan yerler var. Hani yapraklarına da geliyordu. Öyle dikkat etme gibi bir şansım olmuyor bazılarında. Yine elimden geldiği kadar dikkat etmeye çalışıyorum. Hani şöyle açık yerlerden, saksı içlerinden vermeye çalışıyorum ama yapraklarına da geliyor. İlk yaptığımda hiç tecrübesiz bir şekilde yaptım arkadaşlar. Sadece tarif üzerine yaptım. Daha önce de güvercin gübresi kullanmadığım için bir bilgim yoktu. Birkaç yorum aldım. İşte çok asidik, yakarsın bitkilerini falan diye. Açıkçası o yorumları okuduktan sonra bir endişelerim oldu benim. Daha sonrasında baktım bir sorun yaşamadım. Çünkü bana tarif edilenden kat kat incelterek yaptım ben bu gübre şerbetini. Ve muazzam da faydasını gördüm arkadaşlar. Şimdi bir hazırlayalım beraber. Daha sonrasında kullandıktan sonraki bitkilerin o neşelerini hep beraber yine gözlemleriz arkadaşlar. Bir arkadaşım da güvercin şerbetini hazırladıktan hemen sonrasında kullanabiliyor muyuz diye sormuş. Arkadaşlar şimdi İlk önce yapımına başlayalım. Hepsini sırayla cevaplayalım. Şimdi arkadaşlar bu 1 litrelik bir şişe. Bunu yarıya kadar, yarıdan bir parmak falan aşağıda arkadaşlar. Gübreyi koydum. Üzerini suyla tamamlayacağım. Devrilme. İnan ki var devrileceksin. Yüreğim ağzıma geldi. Bir saniye arkadaşlar, daha düz bir zemin bulayım ben. Evet, şöyle daracık bir yerde iş yapacağım diye uğraşıyorum. Bunu ağzına kadar suyla dolduracağım arkadaşlar. Ve konsantre olamıyorum konuşurken. <laughs> Çok güldüm kendime. Ben bir iş yaparken başka bir iş yapamıyorum arkadaşlar. Yani telefonla konuşurken de başka bir şey yapamam yani. Şu kabımı şuraya koyayım. Şöyle suyla doldurdum bunu. Bakın. Suyla doldurdum. Çok çirkin bir görüntü ama inanın ilaç. Bizim kızlarımıza ilaç. Ağzını kapatıyorum. Arkadaşlar bunu bir gün, yani en az bir gün, bilemediniz 2 gün bu şekilde bekleteceğiz. Daha sonrasında eğer hemen kullanmak istiyorsanız bir gün bekletin. Eğer vaktiniz varsa 2 gün bekledikten sonra kullanın. Şöyle daha kuytu, karanlık bir yer diyeyim. Bekletiyoruz ve daha sonrasında bu kovam arkadaşlar benim 20 litrelik bir kova. Çıkaramıyorum buradan, sığmıyor. Şöyle 20 litrelik bir kovam var arkadaşlar. Bu kovaya suyu dolduracağım ve onu bunun içine dökeceğim arkadaşlar. İyice karıştırdıktan sonra o 1 litrenin tamamını o 20 litrelik suyun içine karıştıracağım ve hemen kullanmaya başlayacağım. Ama bu şekildeyken şöyle bir gün beklerse çok daha iyi olur. En az bir gün bekletin yani. Hemen kullanmayın. Çünkü hani çözülmez yani içinde. Çünkü o güvercin gübresi bildiğiniz toprak olmuş. Yani beton olmuş. Onun çözülmesi lazım. O gübrenin içindeki minerallerin işte her ne varsa onun suya karışması için, özleşmesi için en az bir 24 saat beklemek gerekiyor. İşte dediğim gibi daha sonrasında da o 1 litrelik suyu 20 litrelik kovanın içine aktaracağım ve daha sonrasında hemen kullanacağım. Bakın şöyle.
Bu gübre orada kaba doldurmuştum. Bunlar gübre. Ben şöyle az az içlerine de koymaya karar verdim arkadaşlar. Hani önceden süzüp kullanıyordum o şeyi. Şimdi gübre hazırladık ya. Bunu süzüp o 20 litrelik suyun içine koyuyordum. Ama şimdi onu direkt içine aktaracağım. Ve içindeki posaları da böyle azar azar nasıl diyeyim, dikkatli bir şekilde, orantılı bir şekilde, çok az olmak şartıyla saksılarımın içine dökeceğim arkadaşlar. Önceden posasını atıyordum ama atmamaya karar verdim. Daha cesurum yani. İlk yaptığım deneyimlerden şu an daha cesurum. Çünkü ben güvercin ve tavuk gübresinden çok korkuyordum. Çok asidik ve şöyle anlatayım size. O tavuk gübrelerini zararlı otlar oluyor ya arkadaşlar bahçelerde. Onları kurutmak için kullanıldığını öğrendim. Yani bu gübrenin hem zararlı otları kurutmakta kullanıldığı, zirai ilaç olarak kullanıldığı bilgisine ulaştıktan sonra daha çok korkmaya başladım. Yani hem gübre olarak, yani vitamin olarak veriliyor bizim bitkilerimize, hem de kurutucu olarak veriliyor. Yani orantısı değişiyor. Kiminde fazla bir oranda hazırlanıyor. O zaman kurutucu olarak kullanılıyor. Az miktarda, dozunda bir miktarda kullanıldığında da bizim bitkilerimize faydalı bir şekilde kullanabiliyoruz. Siboldum arkadaşlar, şimdi gözüm ona çarpıyor. Bakın nasıl güzel, oradan böyle bana gülümsüyor. Bu demek ki bahar. Baharın habercisi. Bakın taş kaktüsüm de çiçek açacak arkadaşlar. Geçen sene görmüştük bunun çiçeğini. Şurada da biraz daha yaklaştırayım. Mr. Richards Variegata'nın bebeği arkadaşlar. Yaprak bebeği. Annemizi öldürmüştük, yavruya kalmıştık ya. Yapraklarından yavru edindik. Evet, şurada da neydi bu? Lovely Light. Evet, Lovely Light. Alt çeliği arkadaşlar. Şöyle odağı değiştireyim. Heh. O da bebekleri büyümüş. Hızlıca büyümüş. Hatta alsam düşürür müyüm ki şunları? Bakın. Şu yaprağını da alalım da. Aslında o yaprak dibinden de yavru vermiş. Bakın arkadaşlar şurada. Şöyle alsam. Heh. Şunun altında da bebek var. Odaklık gitti arkadaşlar. Şöyle bakın. Onun altında da yavru var. Yani bunları Rahatlatmam gerekiyor gibi geldi bana. Bakın orada da var bir tane bebeş. Evet. Herkes başlamış bahar hazırlıklarına. Ben sera naylonunu kaldıramadım, görüyorsunuz ki arkadaşlar. Eşim Deniz'de de anca hafta tatilinde yapabiliriz. Bir de dedi ki bekle bence. Hiç Safranbolu'nun havasına akıl sır ermez, sonra üzülme. Durdun durdun, hani bütün bir kış boyunca durdun. Bir ay daha duruver dedi. Burada da aşkın gözyaşı kötü olmuş arkadaşlar. Bitkilerimiz çiçek sapı çıkartmaya başladı ve anladık ki evet, bahar geldi bizim bitkilerimize. Böyle arkadaşlar, yapılacak çok iş var. O iş de böyle gözümüzde büyüdüğü için bir an önce hani hemen yapalım olsun bitsin diye endişelerimiz. Yani bahar aylarımız da bizim çok kısa sürdüğü için 15-20 gün gibi bir süre içerisinde baharı yaşıyoruz. Daha sonrasında böyle çetin yaza ya da çetin bir kışa başlıyoruz. Maalesef ki Türkiye'de havalarımız böyle ara geçiş mevsimler yok olmaya başladı. Bakın dün suladık bunları. Bakın arkadaşlar, plastik gibi olan bitkiler sularını almaya başlamış. Hafif daha toplaması lazım. Aslında ben yaprak toplamak istiyorum bunlardan. Şu da debiye benzettiğim ama debi olduğuna ikna olmadığım bir kız. Bu Lulu diye düşünüyorum. Ama daha önce hiç edindiğim bir tür olmadığı için Lulu o mudur değil midir? Tam olarak bilmiyorum. Sadece düşünce olarak Lulu'dur diyorum. Şu da göbekten renklenmeye başlamış. Bakar mısınız ne kadar güzel çiçek sapı vermiş. Kaç tane? 3 tane çiçek sapı çıkartıyor. Şu muhteşemliğe bir bakar mısınız arkadaşlar? Mavi ve fosforlu bir pembe. Evet. Ay şuna çok sevindim. Siboldilerim. Çok güzeller. Böyle arkadaşlar. Yani şu naylondan bir kurtulalım. Şuralara hep böyle saksılarımızı çıkartalım. Şu rafımı da karşıya alacağım arkadaşlar. Ortadan geçiş sağlayacağım ve hani tüm bitkilerime hakim olabileyim. Şimdi şuradan şu arka taraftakileri uzanmam çok sorun oluyor, sıkıntı oluyor. Onun için sabırsızlanıyorum. İnsanın içi bir heyecanlanıyor. Şuradan da şu tesbihi çıkartmak istiyorum aslında arkadaşlar. Bu tesbihim oldukça kötü durumda. Yardıma muhtaç. Bakın. Bunu da sulasa mıydık acaba? Neyse. Şerbetimizi yaptık. O bir olsun. Ondan sonra Hepsini sulayacağız zaten. Şunu alacağım. Şöyle. Bunun da kurumuş yaprakları var arkadaşlar. Şurayı bir ortam hazırlayabilirsem. Heh. Evet. Hem bir bakalım mı? Kökler ne durumda? Evet. İnşallah şimdiden sonra sulandıkça sulandıkça tutunacaktır. Çeliğini almıştık kışa girerken, hatırlıyor musunuz? Anca böyle palazlanmış bir köke sahip olmuş yani. Yaza girdik neredeyse. Düşünün, koskoca kış. Böyle süzgün süzgün. Toprağı da yumuşacık. Şurada da alt çeliği var. Bunun da birkaç bebeği var arkadaşlar. Onlar da mutsuzlar. 3 tane burada var. Bir tane de burada var. Bunlar da susuzlar. Hatta en altta bir tane daha bebiş varmış da gösteremiyorum değil mi? Bakın en altta bir tane minnacık bebek varmış. O da susuzluktan kurumaya yüz tutmuş yani. Bir an önce bitkilerimizi sulamamız gerekiyor. Ay. Bileğim. Allah. Kızacaksınız şimdi bana değil mi? Of. <laughs> Evet. Şunların ne olduğunu anlayamadım ya. Geliyorum gidiyorum bakıyorum ama bu bitkilerin ne olduğunu bilmiyorum. Şunu Serena'ya benzetiyorum. Göbeğindeki şekli, rengi Serena'ya benziyor. Ama şu yapraklar kesinlikle Serena'ya benzemiyor. Şundan bilmiyorum, hiç daha önce böyle bir yaprak yapısına sahip olan bir bitkim olmamıştı. Buradan yaprak kırılmış arkadaşlar. Bakın köklenmeye yüz tutmuş. Şöyle altına koyalım. Hepsini elden geçireceğiz bunların. Hepsine bakacağız. Kellesi alınması gerekenlerin kellesini alacağız. Toprağının değişmesi gerekenlerin toprağı değişecek. Saksısı küçük gelenlerin saksıları değişecek. Şunun da cımbızım nerede? <laughs> Şu göbekteki şu göbeğini oyalım dedim ama yanlış bir şey mi yapıyorum acaba? Yok, vermiyor. Susuz ya, yaprağı kopartması daha zor oldu. Suya doymuş olsa böyle pıt diye atar. Şu ne acaba ya? Böyle bir bitki ilk defa görüyorum. Orta göbeğindeki yaprak yapısı farklı.
Uç <laughs> alt kısmındaki yaprak yapısı farklı arkadaşlar, bakın. Ortası daha sivri yaprağa sahipken alttaki yapraklar daha yuvarlak. İşte bunlar hep konum farklılığından arkadaşlar. Demek ki şu göbekteki bana geldikten sonra büyüyen kısmı konum değişince bitki de evrim değiştiriyor. Yani evrim geçiriyor. Evet. Dragonumuz bir zamanlar böyle kocaman, heybetli, iyice de tutulmuş arkadaşlar. Bir dragonumuz vardı. Öldürdüğümüz. Şimdi bunu da yerine alacağım. Hop bak. Hadi bakalım. Olsun. Ne yapalım? Şurada da var dragonumuz arkadaşlar bizim. Burada da dragonumuz var. Birçok bebeğiyle bakar mısınız altına? Birçok bebeğiyle şöyle bir rafta olduğu için renklenemedi. Görüntü çok kötü. Dokunmam gerekiyor illaki. Buradaki blue bean'ler hala suyunu alamadı. Alacaktır ama. Yani sorun yok. Otlar çıkmış saksılardan. Bakın. Bu otlar her yerden çıkıyorlar. Her yerdeler arkadaşlar. İşte orman toprağında oldukları için böyle, yani toprakların içinde doğal toprak olunca da böyle otlar da bitiyor bu haliyle. Gübrelerden de olabiliyor arkadaşlar. Hayvanlar arpa falan yedikleri için özellikle bir zamanlar kullandım ben onu. Koyun gübresi ve at gübresi arkadaşlar çok kullandım. Ama otlarla baş edilmiyor. Hatta at gübresi hala daha vardır. Kayınvalidemin bahçesine sermiştim. Orada hala daha vardır. Hani gübrem biterse oradan alır kullanırım diye kullanmadım. Orada duruyor. İnanılmaz, yani aklınıza gelemez o otlanma şekli. Bu ahır gübresinde falan o kadar çok otlanma olmuyor ama koyun gübresi ve at gübresinde müthiş şekilde şey çıkıyor arkadaşlar, ot çıkıyor. Yani otunu yolmaya baş edemiyorsunuz bir kere. Ama ahır gübresini saksılarıma karıştırıyorum. O kadar otlanma olmuyor.
Evet, böyle bakın hemen bir günde yüzleri gülmeye başlamış. Yapraklar dolgun dolgun olmuş. Bakın dünkü süzüntüyü hatırlarsınız. Nasıl böyle yumuş yumuş bakıyordu. Şu dahi bakın, şu dahi dirilmeye başlamış. Çok yumuşacık, nasıl diyeyim, plastik çiçek gibi olmuşlardı susuzluktan. Birazcık daha dursunlar, yaprak toplayacağız arkadaşlar. Bitkilerimizden yaprak toplayacağız. Bebek yatıracağız. Hadi bakalım. Çok güzel günler bizi bekliyor. Bu da çiçek açacak. Bakın. Ekran niye böylesin? Çok kötü çıkıyor görüntü arkadaşlar. Evet. O güvercin şerbetinin akıbetini de takip edeceğiz arkadaşlar. Çok mu su vermişim, ne yapmışım? Şu yaprak, anne yaprak hayatına devam ediyor ve kocaman olmuş arkadaşlar. Şişmiş, patlamanın üzerine gelmiş. Ben anlıyorum. Nasıl dolmuş taşmış. Evet, bitkilerimiz suyla büyüyorlar arkadaşlar. Susuz büyümüyorlar. Bol bol sulamak istiyoruz. <laughs> Suyu verince öldürüyoruz. Bu sefer ölmesinler diye susuz bırakıyoruz. Bu sefer de kökleri kurutuyoruz. Süzgünlük yaşıyorlar. İşte ne bileyim, yaprak kurutuyorlar falan. Bunlara yaranamadık arkadaşlar. İşimizi gücümüzü bıraktık. Bunlarla uğraşıyoruz fakat bir yaranamadık. Böyle. Evet, şu neydi bu? Monekeri miydi? Öyle bir ismi vardı arkadaşlar bunun, Krasula ailesinden. Bu verigatası, bu düz olanı, düz yeşil olanı. O düz yeşilini nasıl elde ettim biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu yapraktan edindim. Yani yapraktan yatırdım ve düzü oldu. Bu yapraktan düz olarak çıkıyor. Verigatalı olmuyor yani. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadarlık olsun. Şu fıstığımı da göstereyim. Bu fıstığım da arkadaşlar sarı sarı çok güzel çiçekler açıyor. Bugünlük videomuz bu kadarlık olsun. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.